Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Adam kandırmacı oynuyoruz. Şu anda Pusat'ta bir işteyiz.
Oynamıyoruz.
Evet.
Evet.
İki tane, pardon, üç tane set kazandık. Üç set. Yani üç adam öldürdük.
Mola diye bir şey var.
Evet. İki tane adamı aşağı düşürdük. Bir tanesini de kestik kendi ellerimizle. Bunlar çıktı. Pusat'a eşya verdim ben biraz. Şimdi biz 3 saat çalıştık. Gel Pusat, mola vakti.
Mola vakti o akşama saat.
Pusat, bir dakika çalışıyoruz. Bir dakikada mola. Tamam mı?
Ben motorla geziye çıkacağım.
Tamam.
Evet, bu arada sonuncu molada 5 dakika. Yok, 3 dakika. Evet.
Tamam, 3 dakika. O zaman kaç tane mola olsun? 3 tane. 6, 3, 9, 8. O zaman o sırada biz de bir şeyler yaparız.
Evet, bu arada gitme saatimiz 5 saat sonra.
Hı. Bakayım. Evet. Çok var.
Creeper'a çarpalım.
Bakalım. Pusat, dakika dolmuş. Dakika dolmuş. Koş koş koş. Dakika dolmuş.
Aa, evet, bir dakika dolmuş. Buraya ilk geldiğimizde, yeni geldiğimiz için bir saat mola olmuştu.
Aa, dur dur Pusat. Dur, burası 24 olması lazım. 19.23. Yani burası 24 olması lazım.
Burada bir yer varmış.
Nerede? Ne? Nerede bir yer varmış?
Bu işte Eris şey, burada yeni gelen kişiler çalışıyordu. Biz zaten burada çalışmıştık değil mi Eris?
O zaman Pusat, sen orada çalış, ben burada çalışayım, tamam mı?
Yok Eris, biz birlikte çalışıyoruz. Arkadaşlar, biz buraya yeni yazıldığımızda kolay bir yerde çalışıyorduk. Yani burada.
Evet.
Artık buraya yazıldık.
Evet.
İşler zorlaştı.
Bakayım. Aha Pusat gel, dakika dolmuş, tamam. 19.24 olmuş. Tamam. Şimdi kimi kandırsak bakalım.
İmat acaba zengin midir?
Aa. Zengin o. Olaf. Adı neymiş Olaf? Olaf. İklap. İklap mı? İklap bu. İklap. No PvP.
Eris yazılar Minecraft yazısı yaptı.
O Minecraft yazısı değil. Mojang yazısı. Pardon. Orası şey, normal yazısı. Mojang yazısı, Minecraft yazısı.
Yazıma bakayım.
Udusu udu udu.
Udusu.
Ben de bir yapayım. Not sense.
Yeşil olacak yazı.
Ediz bu arada şey her moladan sonra yerlerimiz değişiyor.
O.
Burada iticiler oluyor.
Evet.
Burada da kandırıcılar oluyor.
Aa Pusat şey gel gel. Ama Pusat böyle olmaz. O zaman 2 dakika yapalım. Çünkü çok kısa. Baksana hemen 25 olmuş. Pusat ya da istediğimiz zaman yapalım biz.
Evet, istediğimiz zaman çıkabiliriz.
Evet.
Ama sadece 5 dakika. Çünkü çok geçiyor.
5 dakika değil, istediğimiz zaman istediğimiz. Sıkıldım bu işten.
Çünkü çok çalışıyoruz.
Aynen, çok çalışıyoruz. Burada işimiz sadece beklemek.
Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu çekmeden önce YT'de Ahmet'i öldürdük. Aşağıya attık ve onu öldürdük.
Evet.
Kesin şimdi ağlıyordur.
Evet. Haha.
İyi oldu abi. O bize ihanet etti. Öldürdü.
Pusat sen burada dur. Ben birilerini öldürüp geliyorum. Tamam. O zaman ben buraya biraz eşya atıyorum.
Evet, burada iticiler oluyor. Burada da kandırıcılar oluyor. Unutma.
Pusat bak ben şuradan çöpe gidiyorum. Çöp alanına gidiyorum, tamam mı? Ben buraya kapı yapacağım.
Çöp alanı mı?
Pusat bilmiyor musun çöp alanını? Dur ben. Abi odun yok bende. Sende var mı odun?
Var. Hem de çok.
Versene bir 64'lük. Oraya atma, oraya atma. Ha.
Buraya atmayacağım tabii ki. Molaya mı çıkıyorsun sen?
Hı hı. Mola değilim. Ha, neyse molaya çıkalım. Kapı koydum.
Canım sıkıldı.
Ben çöp alanına gidiyorum. Bak çöp alanı burası.
Biraz çöp atalım. Sanat. Olur. Ediz bu arada arkadaşlar ara sıra şuradaki binalar var ya, şuradaki çöp gibi olan.
Evet. Evet.
Şurayı hatırladın mı?
Ama orayı izleyicilere göstermeyelim. Çünkü orası bizim oyuncular yapmış orayı.
Evet. Anladın ya <laughs> o.
Hı hı.
<laughs>
Ya bunlar önemli ya. Burayı kapattık. Hatta açalım burayı. Burası açık kalsın.
Arkadaşlar ara sıra şu yıkık yerleri patron toplayıp şu çöpe atmamızı istiyor. Burası çöp değil aslında. Buraya attığımızda onlar para olarak geri dönüyor. Hem de 5 point olarak geri dönüyor.
Evet, tamam. Dima Profi'ye yani Dime Profi.
Evet, ben diğer işime dönüyorum.
<sighs> Tamam.
Şuradaki parçacıkları toplayıp paraya dönüştüreceğiz.
Sen biraz iş yap. Ben üzgünüm ama sana bu işi verdiğim için ama bilerek yapıyorum. Benim insan öldürüp ben de eşya kazanacağım. Bence ben savaşayım, sen adam öldürerek kazan bir şeyler.
Burada
Pusat, bu arada oraya bir sandık koyalım.
buradaki eşyaları toplayarak arkadaşlar Ediz'in çöp dediği yere atıyoruz ve oradan 5 para olarak çıkıyor.
Saçmalama Pusat.
Evet.
Neyse. Tamam, inandım. Bence gerçektir. Tamam, buraya bir sandık yapacağım. Pusat sen de bak şurayı koru. Ama orada durma. Orada durarsan fark ederler. Acaba burada gizli bir şey mi varmış diye. Bak şuraya. Ay düşüyordum ama.
Ben şimdiden bayağı topladım.
Tamam Pusat bak buraya. Bak. Baksana bir ekranına. Dur. Bak buranın burası.
Oraya koyunca ne oluyor?
Pusat ölürsem geri eşyalarımı kazanıyorum.
Otular.
Tamam. Olabilir.
Bu arada şarjım var. Aa doğru. Benim şarjım 8.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz Pusat'la konuşamayacağız. Tamam, kılıç ve set dışında her şeyimi oraya koydum. Setim daha mı güçlü diye bakacağım. Hemen şöyle arkadaşlar. Bunlar.
Sesim.
Ya yapma ya. Neyse ben gidiyorum. Hadi bismillah arkadaşlar. Aa, şurayı kapatmadık. Pusat gel orayı koru. Oranın üstünde dur. Gifted. Gifted'e TP attım arkadaşlar. Hadi bakalım Gifted. Hadi oğlum. Yok, bunun cevap vereceği yok arkadaşlar. Sandıkta bir şey yok, ona baktık zaten.
Biri geldi.
Evet, Musab geldi. Musab sen orayı koru, oranın üstünde dur hatta. Şaka yapmıyorum.
Hı. Aa. Şimdi patrona para olarak. Dun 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 dun. Aa. Telefon telefon. Patronlar telefon istiyor.
Kralı öldür. Abi kabul etmiyor. Dur.
Eri şuraya da taş yapalım ki anlamasınlar.
Take Sen yaparsın. Take a moment ist. Hiç kimse yok galiba. Aa, YTD Ege. Hayır. YTD Ege olmaz. Oğlum YTD Ege çok ışık hızında güçlü. TP atıyorum.
İz.
Oha, Ege Max 5 yaşsın. IQ 10. Sen VIP misin? Sen VIP misin?
Sen yazılarını şey... He.
Minecraftçı.
Ben
Hayır diyor. İyi ki bunu şey tünele atmamışız ha. Nikolay. Anni kolay.
Aa, ne oluyor lan?
Nikolay.
Ya of, hep sevmediğim bak.
Neyse. Ben Olaf gibi baba TP.
Ya o yazıyı yazdığında bir siteye geçiş yapıyor.
Lan ne vuruyorsun? Oha. Aa, Olaf gibi up ölmüş. Karol? Karol da fakir. Karol da fakir. Bak benim de çantam var. Ne sandın? Ne sandın?
Ne sandın?
Beyler burası fakir yeri. Fakir yeri.
Şarjın kaç?
Ha? 8.
16.
Ne oluyor lan?
Sunucuya geldim. Hayır. Ediz. Doğduğumuz yerde doğmadım.
Dur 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 dur. Ölmüş müsün? Ha yo. Bir dahakine orada TP al, tamam mı? Lütfen beni bir daha bunun için uğraştırma. Tamam, gelebilirsin. Aha. Şarjım hala 8. 2 saattir bekliyorum.
Normalde de
8.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar bay bay. Bay bay.